Altın Skor spor haberlerine hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce sizce Galatasaray Trabzonspor maçı kaç kaç biter? Cevaplarınızı yorumlara yazıp kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. UEFA ile Avrupa Kulüpler Birliği arasındaki yeni Şampiyonlar Ligi sistemi ve T V yayınları ile pazarlama faaliyetlerinin düzenlenmesi konusunda anlaşma sağlanamaması üzerine kulüpler rest çekti. Avrupa'nın on iki büyük kulübü Avrupa Süper Ligi projesini kabul etti ve resmi açıklama yapıldı. İngiltere'den Manchester United, Manchester City, Liverpool, Arsenal, Chelsea ve Tottenham, İspanya'dan Barcelona, Real Madrid ve Atletico Madrid, İtalya'dan Inter, Milan ve Juventus bu fikri onayladığını ve Avrupa Süper Lig'in doğduğu açıklandı. Öte yandan Bayern Münih ve Leipzig ile birlikte Porto'nun da bu oluşumda yer alacağı ancak henüz resmileşmediği ifade edildi. Fransa'dan Paris Saint-Germain ise şu ana kadar Avrupa Süper Ligi teklifini kabul etmedi. Avrupa Süper Ligi Başkanı Real Madrid'in başkanı Florentino Perez oldu. U E F A'nın ve FIFA'nın bu oluşuma katılan oyuncuları ve kulüpleri mevcut turnuvalardan men edeceği şeklindeki açıklamasına Florentino Perez'de flash bir cevap geldi. Eğer bu turnuvaya katılan oyuncuların iki bin yirmi iki Dünya Kupası'na katılmasına izin verilmezse kendi Dünya Kupası turnuvamızı yaratırız. Büyütecek bir şey yok diyerek rest çekti. Avrupa Süper Ligi'nin formatına baktığımızda toplamda yirmi takım katılacak. on beş takım sürekli olarak bulunacak. beş takım ise her sezon değişecek. Bu beş takımın nasıl belirleneceği ise henüz netlik kazanmadı. Takımlar iki grupta onar takım olarak mücadele edecek. Her grubun ilk dördü çeyrek finale yükselecek. Her takım grup aşamasında en az on sekiz maç yapacak. Maçlar ise hafta içerisinde düzenlenecek. Milan ile sözleşme yenileme konusunda görüşmelerini sürdüren Çalhanoğlu'nun kulübün teklif ettiği sözleşme ile menajerinin istediği arasında bir milyon euro civarında bir fark olduğu öğrenildi. Milan'ın yıllık dört milyon euro önerdiği milli yıldız Milan'dan beş milyon euro isteyince görüşmeler tıkandı. İtalyan basını Manchester United, Juventus ve Inter gibi dev kulüplerin peşinde olduğu Çalhanoğlu ile şimdi de Paris Saint-Germain'in temasta olduğunu yazdı. Süper Lig ekiplerinden Fatih Karagümrük dünyaca ünlü yıldızı Türkiye'ye getiriyor. Sezon sonu İtalyan ekibi Fiorentina ile sözleşmesi sona erecek olan Franck Ribéry'nin menajerine ilk teklif yapıldı. otuz sekiz yaşındaki Fransız yıldız anlaşma zemini oluşması halinde gelecek sezon Süper Lig'de forma giyecek. Trabzonspor'da transferde hareketli günler yaşanıyor. Senegalli sağ bek Sabaly ile ücrette anlaşamaması üzerine Roma'dan Bruno Perez'e yönelen Bordo Maviller bu transferde hızlı yol aldı.
otuz bir yaşındaki Perez ile üç yıllık anlaşma sağlayan Fırtına, Sambacı'ya imza parası olarak da içinde olmak üzere sezon başına bir milyon sekiz yüz bin euro ödeyecek. Transferin yürütülüş şekli de dikkat çekti. Pandemi nedeniyle İtalya'ya gidemeyen yöneticiler sezon sonu sözleşmesi bitecek Perez ile görüşmeleri internet üzerinden görüntülü konuşarak gerçekleştirdi. Kara Kartal'ın gelecek sezon için sağ bek pozisyonunda oynayan ve şu anda Mainz sıfır beşte kiralık olarak forma giyen Dani De Costa'yı istediği belirtildi. Siyah beyazlı kulübün yöneticilerinin Dani Da Costa için görüşmeler başladığı ve transferde önemli aşama kaydettiği aktarıldı. Angola asıllı futbolcu sağ bek pozisyonunda forma giyiyor ve tercih edilmesi halinde orta sahanın sağında da oynayabiliyor. Beşiktaş'ta daha önce forma giyen Talisca ve Adriano arasında sürpriz bir diyalog gerçekleşti. Beşiktaş'ın eski yıldızı Anderson Talisca sosyal medya hesabından canlı yayın yaptı. Beşiktaşlı taraftarların yoğun ilgisiyle karşılaşan Talisca'ya Come to Beşiktaş çağrısı geldi. Beşiktaş'ın bir başka eski oyuncusu Adriano ise Beşiktaş taraftarlarının çağrısına sessiz kalmadı ve Talisca'ya seslenerek "Hadi geri dönelim" mesajı attı. Bu mesaj siyah beyazlı taraftarlar arasında ses getirdi. Beşiktaş'ta adalesindeki sakatlığı tamamen düzelen Aboubakar takımla birlikte çalışmalara başladı. Afrika Uluslar Kupası eleme grubu maçları için gittiği Kamerun'dan sakat dönen Aboubakar, Kasımpaşa, Alanyaspor, Erzurumspor ve son olarak Ankaragücü karşılaşmalarında görev yapamadı. Yıldız golcünün takıma dönmesi Sivas deplasmanı öncesinde teknik direktör Sergen Yalçın'a rahat bir nefes aldırdı. Inter'in önümüzdeki sezon için yollarını ayırmaya hazırlandığı Şilili orta saha oyuncusu Arturo Vidal'e talip takımlardan birinin de Galatasaray olduğu ifade edildi. Vidal'e talip üç takımın bulunduğu aktarılmakta. Brezilya'dan Flamengo, Fransa'dan Marsilya ve Türkiye'den Galatasaray'ın ciddi teklifte bulunan takımlar olduğu aktarıldı. Sezon başında Barcelona'dan transfer edilen Vidal, Inter formasıyla son maçına yaklaşık iki ay önce Atalanta karşısına çıkmıştı. Galatasaray gelecek sezon için Marcao veya Luyindama'dan birinin satışına göre planlarını yapıyor. Sarı Kırmızıların kariyerini Spezia'da devam ettiren Martin Erin ile ilgilendiği öğrenildi. iki bin yirmi dörtte kadar Spezia ile kontratı olan Martin, bonservis bedeli iki milyon euro olarak değerlendiriliyor. yirmi üç yaşında bir nokta doksan üç boyundaki genç stoper bu sezon yirmi iki maçta iki gol bir asist oynadı. Galatasaray, Fransa Lig iki ekiplerinden Grenoble karşısında oynayan yirmi üç yaşındaki orta saha oyuncusu Charles Paxel'ın peşine düştü. Ön libero olarak öne çıkan ve stoperde oynayabilen bir nokta seksen yedilik İsviçreli oyuncunun peşinde Galatasaray ile birlikte Arminia Bielefeld, Köln, Schalke, Augsburg ve Bordeaux'un olduğu kaydedildi. Grenoble ile bir yıllık daha sözleşmesi olan Charles Paxel'ın bonservis bedelinin ise bir milyon euronun altında olduğu belirtiliyor.
Göztepe karşısında yıldızlaşan Kerem bu sezon Galatasaray'da birden fazla gol atan ilk yerli futbolcu olurken Sarı Kırmızılar'da Aralık iki bin on altıdan bu yana hat-trick yapan ilk yerli oyuncu olmayı da başardı. Galatasaray'da son olarak Yasin Öztekin Aralık iki bin on altıda Gaziantepspor maçında üç gol attı. Kerem Aktürkoğlu Galatasaray'ın bol sıfırlı kazanan yıldız isimlerine göre oldukça mütevazi bir rakam oynuyor. Bedelsiz olarak kadroya katılan genç yıldız sadece seksen beş bin euro kazanıyor. Bu da Falcao'nun aldığı bonuslara bile ulaşamıyor. Süper Lig'de otuz beşinci hafta maçında Fenerbahçe deplasmanda karşılaştığı Başakşehir'i bir sıfır geriye düştüğü maçta iki bir mağlup etmeyi başardı. Şampiyonluk yarışını sürdüren Sarı lacivertli takım Beşiktaş'ta puan farkını ikiye indirdi. altmışıncı dakikada Mahmut Tekdemir kırmızı kartla oyun dışı kalırken Başakşehir ayrıca Visca ile bir penaltı da kaçırdı. Harun Tekin Başakşehir maçında kritik bir penaltı kurtardı ve takımın galibiyetinde büyük pay sahibi oldu. Harun Tekin Bursaspor ve Fenerbahçe kariyerinde iki bin on dört iki bin on beş sezonundan bu yana Süper Lig'de en çok penaltı kurtaran kaleci oldu. Harun Tekin son yedi sezonda karşılaştığı yirmi üç penaltının on tanesini kurtardı ve bu alanda ilk sırada yer alıyor. Fenerbahçe'nin genç file bekçisi Altay Bayındır antrenmanda yaşadığı sakatlık sonrası el bileği skafoid kemiğinde kırık tespit edilmesi nedeniyle ameliyat edildi. Başarılı bir operasyon geçiren milli kaleci kişisel sosyal medya hesabından bir fotoğraf paylaştı ve en kısa zamanda sahalarda döneceğini açıkladı. Gelecek sezon hücum hattında değişime gitmeyi hedefleyen Sarı lacivertlerin Brighton'ın otuz yaşındaki yıldız oyuncusu Danny Welbeck'i yakın takibe aldığı öne sürüldü. Kariyerinde Manchester United ve Arsenal gibi takımların formasını uzun süre terleten otuz yaşındaki oyuncunun mukavelesinin Haziran ayında sona erecek olması bu transferin gerçekleşme ihtimalini kuvvetlendiriyor. Fenerbahçe sezon sonunda Chelsea'nin Fransız golcüsü Olivier Giroud için harekete geçecek. Emre Belözoğlu'nun forvet listesinin ilk sırasında Giroud'un olduğu ve bu transfer için Mesut Özil'in de devrede olduğu belirtildi. Bu sezon sonu Chelsea ile sözleşmesi sona erecek olan Giroud'un Fenerbahçe dahil birçok takımla temasta olduğunun altını çizen İngiliz basını, Mesut Özil'in de eski takım arkadaşı Giroud ile konuştuğu ve golcü oyuncuyu Fenerbahçe transfer olması için ikna ettiğini iddia etti. Fenerbahçe'nin tecrübeli sol beki Caner Erkin, Başakşehir maçının altmışıncı dakikasında oyundan alınmasına tepki gösterdi. Moralinin bir hayli bozuk olduğu gözlenen Caner, kendisini karşılayan Emre Belözoğlu dahil kimseyle konuşmadan kulübedeki yerini aldı.